Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Can Sedalı, Rüya Sedalı ve Rüzgar Sedalı. Hepinizin bildiği gibi bugün Sevgililer Günü. Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Bu videoya Başaksız başladık. Bu video bir sürpriz videosu olacak. Sevgililer Günü'nde Başak'a çok büyük bir sürprizimiz var ve bilmiyor. Şöyle bir poşeti gösterir misin? Arkadaşlar gerçekten çok uğraştım bunun için.
Küçücük ucunu gösterelim mi?
Çok ucundan azıcık göster ama şu anda bir şey söyleyeceğim size. Gördükten sonra tahmin edin ne olduğunu yorumlara yazın. Ama şöyle düşündüğünüzden çok daha gerçekten özel ve büyük bir şey.
Düşündüğünüzden çok büyük bir şey var.
Sadece hani buradan göründüğü gibi değil, tamam mı? O kadarcık göster ama gerçekten hani büyük bir şey, bayılacak ve bunu ona nerede vereceğiz biliyor musunuz?
Bayılacak anne.
Bunu ona Galatasaray stadında vereceğiz.
Statta. Galatasaray Stadyumunda.
Şu anda nereye gideceğimizi bilmiyor. Sadece ona bir sürpriz yapacağımızı biliyor. Rüzgar ne diyorsun? Beğenecek mi? O zaman annenize yavaş yavaş söyleyelim ve çıkalım. Ona bu hediyeyi stadın önünde vermek istiyorum. Ben eminim çok güzel bir sevgililer günü hediyesi olacak. Umarım çok beğenir. Ne diyorsun?
Kesinlikle.
Hadi bakalım.
Ya hazırım da bir şey söyleyeceğim.
Söylemem.
Nereye gidiyoruz?
Hayır, söylemeyeceğim.
Bak hazırlandım, uygun değildir.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Sana gerçekten
Evet.
Şık bir yere akşam yemeğine götürüyorsun, ben kazaklıyım.
çok büyük bir sürprizimiz var, tamam mı? Ve bunun için gerçekten çok uğraştım.
Ne?
Gel.
Bu poşetin içerisinde, tamam mı?
Ver o zaman.
Ama hayır, bak poşetin üstünde marka falan yazıyor. Onunla hiçbir alakası yok, tamam mı?
O markayla ilgili bir şey değil.
O markayla hiçbir alakası yok.
Olsaydı da sevinirdim yani.
İçindeki birazcık gezdi, dolaştı bir yerlere, tamam mı? O yüzden orijinal, aynen.
Hepimizin emeği var ama üstünde gerçekten.
Poşeti yok. Hani hiç düşünme ama bunu sana vereceğimiz yer bambaşka bir yer olmalı.
Neresi?
O yüzden çok uygunsun.
Uygun muyum peki burası için?
Bakıyorum. Hop, uygunsun.
Ay şey göstereyim.
Ve önce şöyle söyleyeceğim sana. Birileri daha olacak yanımızda sana bu hediyeyi verirken sevgililer gününde. Efe, Derya ve Emir. Efe'yi şimdi okuldan alacağız ve gidip yerinde sana bu hediyeyi vereceğiz.
Hala. Abi nereye gidiyoruz ya?
Hiç tahminin var mı?
Bir şey söyleyeyim. Annem kafasına böyle işte mekanlar işte bilmem neler düşünüyor.
Bilmem neler falan düşünüyor.
Biz onu böyle şeye götürmüşüz bir tane.
İpucu verin, bir tane ipucu verin ya.
Hayır.
Hayır, veremeyiz. Ama hediye burada.
Hep beraber seveceğimiz bir yer mi?
Hediye burada.
Eğleneceğimiz bir yer mi dördümüzün?
Yani bizim çok eğleneceğimiz bir yer değil.
Senin eğleneceğin.
Normalde olsa olsa çok gitmek hiç sevmeyiz.
Kokoreççi.
Niye biz hepimiz kokoreççide <laughs> eğleniriz. Ama senin için geliyoruz biz buraya. Normalde biz üçümüz gitmeyiz.
Kumpir.
Hadi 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 hadi, geç kaldık.
Waffle.
Efe'yi okuldan alacağız. Yürü.
Annem yemekten başka bir şey düşünmüyor.
Düşünmüyor gerçekten. Hazır mıyız? Hadi Rüzgar. Ne var senin? Ne aldın?
Nereye gittiğimizi Aç kalmayayım diye cips aldım.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim sana. Arabanı çek. Çek arabanı. Arabanı çek.
Ne? Çek tulumbayı.
Benim arabamla gideceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şu hediyemizi de şunun içerisine koyalım. Güzel bir şekilde görünmesin. Evet, hadi bakalım. Çek arabanı. Arkadaşlar çekti arabasını. Biz de arabada bekliyoruz. Ne diyorsunuz? Beğenecek mi sürprizimizi? Ben de çok heyecanlıyım gerçekten. Acaba beğenecek mi? Geliyor. Sessizlik geliyor. Geldi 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 geldi.
Koşuşumu çekmedin inşallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fetheden renkler. Yaşa Fenerbahçe. Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Ben Galatasaray olarak niye katlanıyorum bu duruma ya? Ben de söylerim o zaman.
Marş söylüyoruz arabada giderken ya.
Ben de söylerim ya.
Ne olacak?
İzmir Marşı'nı falan söyle. Niye Fenerbahçe Marşı?
İzmir'in dağlarında
<laughs>
Çiçekler açar.
çiçekler var.
Hazır mısınız? Arka tarafın uykusu gelmiş sanki.
Efe'yi bekliyoruz.
Efe gel. Neredesin? Efe geliyor. Çek.
Hoş bulduk.
Sana bir şey göstereceğim. Başak teyzene bir sürprizim var. Şu anda videoda ne olduğunu göstermeyeceğim ama senin görmeni istiyorum, tamam mı? Sevgililer günü hediyem. Sakın söyleme. Bak.
Oo, oo.
Bak.
Bütün sporcuları.
Hepsi, evet. Bak burada kim var?
Okan.
Hayır, isim söyleme sakın. Bak burada kim var?
Icardi.
Tamam söyleme. Yeter, bu kadar yeter. Beğendin mi? Sence beğenecek mi sevgililer günü hediyemi?
Bence beğenecek.
Valla. Hadi bakalım gidelim.
Bana alsanız ben havalara uçarım.
<laughs> Hadi gidelim.
Uzaya kadar giderim.
Hadi gidelim. Dedim hediyeni biliyor musun?
Efe de mi biliyor artık?
Çok iyi bir hediye.
Efe de biliyor. Söylemedim, gösterdim hatta.
Ya gerçekten.
Can Bey onu nasıl yaptım bilmiyorum ama.
Ya dayıcım çok zor oldu ama başardım ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aklıma kötü kötü şeyler geldi Efe böyle nasıl yaptın deyince.
<laughs>
iPhone 15 aldık sana.
Bir şey söyleyeceğim. Kaka yapıp koymadın değil mi poşete?
Yok yok, gerçekten.
Güzel mi?
Ben olsam çok beğenirdim. Tam tersi.
Emin misin? Hadi bakalım. Ay buram olmuş benim cips. Yemekten her yerim cips olmuş.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe, ne mutlu seni sevene.
Mutlu seni sevene.
Kurtarın beni ya. Allah aşkına ya.
Yaşa Fenerbahçe.
Bu nedir ya? İnadına yapıyorlar ama ya.
Kardo, artık diyorum ki hediyesini mi versek?
Ya bir şey diyeyim mi? Çok mutluyum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu anda sürpriz olarak geldiğimiz yer Başak'ın sürprizi, Efe'nin
İçimden ne geçiyor biliyor musun? Şu 23 yazısını kırmak istiyorum.
<laughs>
Efe'nin kışkırtması oldu. Şu anda Galatasaray Stadyumundayız arkadaşlar.
Ya çok
Ve hediye de burada. Hazır mısın?
Burada hediye.
Sevgililer Günü hediyesi burada gerçekten.
Açayım mı?
Göstereyim mi?
Göster.
Göster Kardo.
Hazır mıyız? Efe gördü. Rüya gördü, evet.
Efe gördü mü?
Söyleyeyim mi anne, biliyor musun?
Oturuyorlar.
Anne biliyor musun?
23'e mi oturuyor?
Anne biliyor musun?
Açıyorum.
Söyleme söyleme dur.
Açıyorum.
Heyecanlı. Bir dakika bir dakika.
Ya Derya hadi artık evden beni bekliyorum.
Sıra olacakmış arkadaşlar. Servis gelmiş, biz içeriye gireceğiz ama
Tamam, hemen vereceğim. Hemen vereceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
tabii bu hediye olmadan olmaz. Emin misin?
Geliyor.
Hazırım.
Oo, bunu ben bile görmedim.
Aşkım. Aşkım bu imzalı. Aşkım Okan bu.
Evet.
Ay ay.
Hepsi orijinal.
Icardi. Ay Icardi. Ay var.
İnanmıyorum. Bütün futbolcular var.
Can dayı bunu nasıl yaptırdın?
Neredeyse.
Sacha Boey var.
Hepsi birebir orijinal imzalı.
Herkes var. Kerem Aktürkoğlu 7 numara.
İnanamadım.
Ya.
Sacha Boey bak, Muslera, Okan Buruk.
<laughs>
Can dayı nasıl yaptırdın bunu?
<laughs> Araya böyle birilerinden birkaç rica ettim. Gerçekten zor oldu, uzun oldu ama.
Başak giymelisin bir.
Rüzgar dur Rüzgar.
Bir montu çıkarıp bir giymelisin.
Kesinlikle giymeliyim. Alın. Tut şunu. Sen de bunu tut.
Beğendin mi?
Annem sen niye küsüyorsun?
Bayıldım Ya çok teşekkür ederim.
Al biraz daha.
Giy bakalım nasıl duracak.
Arkadaşlar siz de beğendiniz mi hediyemi? Çok merak ediyorum gerçekten.
Ya vallahi çok güzel olmuş ya.
Bütün takım imzalı forma, hepsinin orijinal imzası.
Can dayı bunu nasıl yaptırdın? Bu da benim hediyem.
<laughs>
Ya hafta herkes var.
<laughs>
Icardi de var ya. İnanamıyorum.
Gözlüğüne dikkat.
O Kerem Aktürk bile var.
Yakışır. Süper oldun. Bir şey değil mi? Şahane bir hediye.
Gerçekten.
Gerçekten şahane bir hediye.
Ondan sonra hani işte arkadaşlar size demiştim hani çok zor, bizim için çok zor ama Başak'ın çok mutlu olacağı bir yere geleceğiz diye.
Şurada aynadan bakabilirsin. O zaman ne yapıyoruz? Şuraya geçiyorsunuz, pozlar veriyorsunuz, çekiyorum. Hadi bakalım, hep beraber.
Ben vermem. Ben ne?
<laughs> Aynen.
Yo.
Tamam, poz değiştir. Tamam, değiştir. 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 Başak bir tek sen poz veriyorsun.
Çok mutluyum.
Artık içeriye?
Geçelim ya. Belki içeride de birkaç poz böyle bakarız geliriz.
Olur ama dediğim gibi asıl stadyum videosu Cuma günü gelecek.
Ya ben çok heyecanlıyım gerçekten.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Stadın içindeyiz şu anda, tribünlerde gerçekten çok güzel.
Gerçekten.
Bir sonraki videoda, Cuma günkü videoda zaten izleyeceksiniz ama aynen stat vlog.
Tamamını izleyebilirsiniz.
Emir yanımızda, Efe yanımızda.
Ya bir şey isteyebilir miyim senden?
Heh.
Şöyle dön bir stadı göster ya.
Bir şey söyleyebilirim.
Bu kadar müthiş,
Göstereyim mi?
Ya burası benim yerim ya.
ihtişamlı bir yer olamaz. Gerçekten. Gel, gel buraya otur gel.
Çok büyük.
Momo Stat'ta benim yerimde <laughs> gel otur diyor.
<laughs> Evet şu anda arkadaşlar VIP tribündeyiz ve buradan nasıl göründüğünü stadın şimdi göstereceğim size ama asıl dediğim gibi Cuma günkü videoda bütün stadı çektik şu anda.
Göster. Bütün her şeyi. Yedek kulübesi, futbolcuların oturduğu alanlar, her şeyi göreceksiniz arkadaşlar o videoda. Gerçekten bunu bütün herkesin izlemesini istiyorum.
Evet bir de yani bir teşekkür hak ettim diye düşünüyorum yani.
Ya sen teşekkürün Allah'ını hak ettin. Çok ama çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bu arada size formadaki imzaları da gösteriyorum. Bakın Okan Buruk, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Muslera.
Kerem Aktürkoğlu 7. Ya herkes var ya.
Herkes var arkadaşlar. Bütün takım hani. Bakın Icardi'yi bir daha gösteriyorum hatta. Burada.
Dararam, dararam.
Şimdi de stadın nasıl göründüğünü göstereceğim bir sefer. Sonra da diğer videoda detayları izlersiniz Cuma günü.
Gerçekten büyükmüş. Gerçekten büyükmüş. Evet, benim gibi bir Fenerbahçeli bile.
Ya seni çok seviyorum.
<laughs>
Ya arkadaşlar gerçekten aşkım çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı.
Arkadaşlar, bundan sonraki video stadyum gezisi ve
Ne yapacağım?
Müze.
müzeyi, aynen. Cuma
Antrenmanda olmasa futbolcular.
günkü videoda stadyumu da görebilirsiniz. Ben bir Fenerli olarak sevgi nelere şey yapıyor kardeşim. <laughs> Hepinizi
<laughs> Bunu herkes yapmazdı.
Tamam, bana olan aşkını gerçekten şu an emin oldum.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu kadar mutlu olma annem Galatasaray için. Bay bay arkadaşlar.